Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
Ben İtalyan Murano camlarından kolyeler üretiyorum. Setleri üretiyorum.
Kolay gelsin.
Avrupa'nın Genel Başkan Yardımcısıyım. Türkiye Yörük Türkmenler Derneği Federasyonu Genel Başkan Yardımcısıyım. Bir sürü görevimiz var. Bak,
Genel Başkan Yardımcısıyım. Bir sürü görevimiz var.
Bu, bu güzel evlatlarımız Yörük ve Türkmenlerin tipik kıyafetlerini taşıyan gençler. Hani böyle görünce e, sevgili müdürüm dedi ya, e, bazı programları biraz daha e, kestik malumu sebeplerle. O yüzden hani anması ama önce Osman Hocam kim?
Merhabalar, ben Osman Nuri Evircan, Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı lisans öğrencisiyim. Başkanım, hocam rica ettiler, onun için buradayım, kostümleri tanıtmak için. Çok kısa vaktinizi alacağım. Görmüş olduğunuz kıyafetimiz adı Çitari. Gördüğünüz gibi yine sound'u biraz yükseltebilirsek. Sonda mı? Tamam. Gördüğümüz kıyafet Çitari. Ee, yine Yörükle, yine aynı şekilde Türkmenlerin de kullandığı e, çoraplarımız ayağımızda, yemenilerimiz ayağımızda. Şöyle alayım. E, çitarinin e, üzerinde dane kullanılır. Genel olarak cepkeni vardır, gömleği vardır ve şalvarı vardır üst bölgede. Onun haricinde süs amaçlı kemer kullanılabilir. E, kemerlerde e, daha çok işte taşlı, boncuklu işlemeler görebiliriz. Bu Kütahya'da en çok bilinen kıyafetlerimizden bir tanesi tepebaşı. Genelde gelin, gelinler e, bu kıyafeti giyerler. Başları süslüdür olabildiğince. Yine bu da çok fazla parçadan oluşmuyor. E, gömlek, yine içerisinde şalvarı, e, bir de üzerine üç etek dediğimiz e, kıyafetimiz giyiliyor. Erkekleri anlatayım. Buradan sonra bu biraz e, yörüklerin gerçek kıyafeti. En son ona geleyim. E, yörüklerimizin daha çok e, ilçelerdeki kıyafetlerinde uzun şal var. Yine aynı şekilde çorap, yemeni gibi e, kıyafetleri var. Kolonumuz, kuşağımız, e, hançerimiz, süs malzemesi olarak kösteğimiz, e, muskamız ve az önce Hasan Hüseyin Başkanımızın da verdiği gibi bir poşumuz oluyor kafamızda.
Bu da e, merkez kıyafeti diyebiliriz. Daha çok askerlerin, yani düzenli ordu sistemine geçildikten sonra sipahilerin kullandığı kıyafet. Bu öyle diyebiliriz. Zeybek kıyafeti olarak biliniyor. E, yine ayağımızda yemenimiz var. Onun üzerinde bir kalçınımız var. Deriden yapılmış. Şalvarımız daha kısa bu sefer. Bunun içerisinde yine aynı şekilde kolonumuz, kuşağımız var silahlığın içerisinde. Ama tabii bu e, asker olduğu için ekstradan silahlarımız, yakın dövüş silahımız, işte e, uzak ateşleme silahımız bulunuyor mevcut. Yine içerimizde cepkenimiz var. Üzerinde de e, özür diliyorum, içerimizde kazakimiz var. Üzerinde de cepkenimiz var. E, başımızda da bir poşumuz ve kelle poşumuz var. E, poşu boyutu ortalama yedi arşın boyutunda oluyormuş. O dönem için kefenler bu boyuttaymış. Yani kimseye yük olmamak için e, genelde başlarındaki kefenle geziyorlarmış. E, bu kıyafetimiz Yörük kadınlarının giydiği, o dönem için giydiği yegane kıyafetlerden biri. E, bu Simav Naşa kıyafeti. Simav'daki Yörüklerin giydiği bir kıyafet. Yine aynı şekilde içerimizde e, şalvarımız var, yemenimiz var, e, çorabımız var. Onun üzerinde üç eteğimiz var. Yani şu kıyafetin, çok özür diliyorum. Şu kıyafetin iç hali. İçerimizde onun üzerine önceğimiz takılıyor. Bunların kullanım e, şekilleri zaten yine günümüzdeki öncek gibi. E, ya da işte yine günümüzdeki pantolon gibi ekstra bir e, şey kullanmıyorlar. Cepkenimiz var üzerimizde. Onun üzerinde de darne çeşitlerimiz e, ve süslü bir başımız var. E, kostümle ilgili benim anlatacaklarım bunlar Sayın Hocam. E, özetim budur. Tabii ki.
Bunların şu başlığın özelliklerini
Evet, tabii ki. Şimdi bu renklerimiz yine aynı şekilde, o tabii ki o gün bulunabilir renkler ama e, Türklüğü simgeleyen renklerden oluşması çok önemli. Ayrıca bu tüyler o dönem için e, beslenilebilen kanatlı hayvanlardan, yani işte kazlardan çok zevkli.
efendim sevgili kızımızın başındaki renklerle bizim yörüklerin tipik alameti farikası dediğimiz bunlardaki renkler dikkat edilirse son derece uyuş, uyuşuyor. Çünkü bu renkler bazıları karıştırıyorlar bazı şeylerle. Sakın o manada herhangi bir tereddütünüz olmasın. Çünkü bunlar yörüklerin özellikle o ta Orta Asya'dan Anadolu'ya doğru gelirken ki tipik alameti farikalarıydı bunlar. Onu arz etmeye çalışıyorum. Şimdi sevgili hocama, başkanım, e, sevgili hocama tavsiye.
Şeyh Edebali'nin bir sözünü özellikle sevgili Osman Nuri Evircan'a özellikle yazmış. Diyor ki, kim? Şeyh Edebali, sabretmesini bil, vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Yükün ağır, işin çetin, gücün kıla bağlı. Allah yardımcın olsun demiş Şeyh Edebali. Biz de herkese Kütahya'yı dışarıdan gelen birisi Kütahya'yı nasıl tarif etmiş? Neler yoktur şu Kütahya ilinde, kışın gezeklerde sırası vardır. İnce pidesiyle köfte hoş olur, yanında mutlaka şırası vardır. Kışı çok sert olur, sıcaktır yazı. Ruha gıda verir türküsü, sazı. Karakaşlı olur oğlanı kızı, yavukludur gönül yarası vardır. Çalışkan insanı başarır zoru, merkezde çinisi, Emet'te boru. Çiçekler açtırır ateşi koru, gümüşle altını turası vardır. Tavşanlı'nın leblebisi nar gibi, gövecin yanında ekmek kar gibi. Gelinin başında örtü car gibi, ağır esbab diyenin parası vardır. Efe tütün içer çakmağı kavdan, bir keyifle gelir erkeği avdan. Kestane istersen git al Simav'dan, yarenin hey heyi narası vardır. Hayma ana hepimizin anası, İçemezsin soğuk sudan bir tası. Git gör neredeymiş yaylanın hası, duman için ormanı çırası vardır. Kendir al, iplik al, kumaş gedizden, kıvrımlı yolları dolaş gedizden, çevrilmiş kebaba ulaş gedizden, alırsan okkası darası vardır. Emetli'nin hamamdadır birazı, şaphane, hisarcık çoğaltır azı. Pazarlardan getirin de kirazı, Napolyon'u meşesi, karası vardır. Altıntaş bölgesi buğday ambarı. Yunan'a sorun siz Dumlu Pınar'ı. Tarih dolu Çavdarhisar civarı, Aslanapa gibi yöresi vardır. Bu yurt benim, bu yurt benim bin vatana bedeldir. Gezmek her yanını bana emeldir. İsa'yım, vatanım ayrı güzeldir. Yurdumun orası burası vardır. Demişim efendim. Ve sahnedeyiz hala, hala sahnedeyiz. Efendim nasıl Olsun olsun.